Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz Mert Hoca yayınlarından EFİŞİNADO testi. İlk test. Ee, güzel bir soru. Birinci sorudan bir başlayalım. Yine bu e, buradaki parçaları çözmeye çalışacağım sizler için. Tek tek çözmeye çalışacağım. Tek soru halinde atmaya çalışacağım arkadaşlar. Birinci sorumuz çok değişik bir soruydu. Onun için sizinle de paylaşmak istedim ben bunu. Ee, şöyle bakın. Diyor ki yukarıdaki saatte üstteki ibre akrebi, alttaki ibre yelkovanı göstermektedir diyor. Buna göre saat onu on gösterdiğinde akrep ile yelkovanın uzantıları arasındaki açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben burada öncelikle saatin mantığını şöyle basitçe anlatayım. Ondan sonra e, soruya geçelim. Şöyle diyelim, saatimiz bildiğiniz üzere e, şöyle burada on ikisi, burada altısı vardır, burada üçü, burada da dokuzu vardır. Yani böyle baktığınızda saat bu şekilde olacak. onu on geçe demek buradaki on değeri, buradaki on bir değeri, şurada işte bir değeriniz var, burada iki değeriniz var. Ve toplam burada on iki parça oluştuğuna göre üç yüz altmışı on ikiye bölerseniz arkadaşlar, üç yüz altmışı on ikiye bölerseniz burada otuz derece olduğunu görürsünüz. Her bir yayın otuz derece olduğunu görüyoruz. Şimdi e, burada bir merkez açımız var. onu on geçiyor demek. Yani normalde on buradayken, on buradayken e, şu küçük olan, yani yelkovan, akrep pardon, şurada bir yerde birazcık ilerlemiş. Diğeri de şurada bir yerde bakın. onu on geçiyor dediğiniz yer burası. Şu an saatimiz onu on geçiyor. Şimdi normal şartlarda arkadaşlar bu akrep ondan on bire gelene kadar toplamda otuz derecelik yol gidiyor. Toplamda otuz derece. Yani bir saatte altmış dakikada altmış dakikada otuz derece gidiyorsa on dakikada kaç derece gider? Normalde burada on dakika gitmiş bu. Buradan buraya on dakika gitmiş. on dakikada kaç derece gider? Onu bulmamız yeterli olacak şu an. Ee, ne yaptık? Ee, beş derece gittiğini gördük buradan. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda beş derece. Demek ki şu aradaki açı beş derecelik bir açıymış. Ee, biz normalde saat onda olmuş olsaydık bu buradan dörtten geçecekti. Bu biraz böyle gittiğine göre dördü birazcık geçti. Yani şuradaki açı beş. beş derecelik bir açı. Peki sevgili arkadaşlar, ben bunu buradan şu şekilde geçirdiğimde, yani alttaki şekil, şuradaki pardon, şuradaki şekil şuradan bu şekilde gitti. Yani biri üçten biri dokuzdan gidiyor. Bu şekilde düşünün. O zaman bu aradaki açımız otuz derece, beş derece de burada var. Demek ki bu aradaki açımız otuz beş derecelik açı. Buradan devam ettirirsek Aynı mantığı buradan kullansam, e, şimdi on geçe dedik ya, on geçe dedik. on geçeden şuraya kadar olan açı arkadaşlar otuz derecelik bir açı. O zaman şöyle düşünürseniz buradaki açımız da otuz derecelik bir açı. Bunlar birbirine paralel çünkü saatler aynı hizada. Buna göre düşündüğümüzde aynı doğrultuda buradaki otuz beş derece ile otuzun toplamı buradaki altmış beş dereceye eşit olacak arkadaşlar. Cevabımız da altmış beş E şıkkı olacaktır burada. Evet sevgili arkadaşlar, yani sınavlık bir soru mu? Evet, sınavlık bir soru. Daha önceden, e, hep bir saat üzerinde görülmüş mantık vardı. Burada bir saat değil, e, iki saati farklı farklı yerlere koyup yapmış. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar.